I mean, it, basically it
Evet, şu an Miami'ye gidiyoruz. kırk saatlik bir araba yolculuğu yapacağız.
and it's free.
Uzayabilir de tabii.
Absolutely free. I don't have to pay any for any electricity on this car.
Çok heyecanlı.
I mean, that's that's amazing.
Öyle arkayı da hazırladık. Şu an biraz dağınık ama birimiz arabayı kullanırken diğerimiz uyuyacağız burada işte.
That's truly amazing. You know what I mean? Not having to.
Bakalım.
I mean, the Tesla also has the Tesla also has.
İnşallah başımıza bir şey gelmez. <laughs>
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Daha e, yaşadığımız muhiti terk edemeden durduk. Yemek alacağız şimdi. E,
We're still in Orange County. We're in Irvine. <laughs>
kırk saat daha var önümüzde. kırk saat. kırk buçuk saat. Bakalım. Kimseyle konuşmamamız gerekiyormuş. Hep kayınvalidemler verdi bu akla. Çünkü Kaliforniya plakasını görüp sizi soymaya <laughs> kalkabilirler dedi. Ee, kimseye işte biz Florida'ya gidiyoruz bilmem demeyin. Kimseyle konuşmayın yani. Ben aslında biber gazı almak istedim. Bakalım belki Costco'ya uğrarız. Vardı Costco'da çünkü daha önceden ama şey olsa, biber gazı olsa iyi olurdu. Şimdi Target'a geldim. Biber spreyi alacağım. Allah'ım güzelliğe bak. Bulabilirsem. Kimse yardımcı olmuyor ya. Bildim mi? Bilmedim. Uh, excuse me, I'm looking for pepper spray.
Uh, pepper spray?
Yes.
Uh, let's see. I think that should be. What? Where's your pepper spray? Right there. Here. The pink ones? Oh, we just have that.
What is the difference?
I think that one's a spray and that one's more like a, like a gel.
Huh?
This is a anything.
Oh, okay. I don't need that. Oh, thank you so much.
Yeah.
Pembe. Yakışır. Alsam mı acaba ikisini de ya? Bilemedim ki. Bir tanesi yeter ya. Kimlik gerekiyormuş onu almam için. Ee, benim de kimliğim yok yani yanımda. O yüzden şimdi Phil'i bekliyorum. Gelecek. Onun kimliğiyle alacağız. Bakar mısın? Arka taraf yatak var işte burada. Bayağı konforlu ya. Bayağı konforlu yani. Öyle iki büklüm falan yatmıyorsun. <laughs> Çok iyi değil mi?
It is five eleven.
beşe on bir geçiyor. Biz daha ilk Supercharger istasyonuna varabildik. Daha kaç tane var acaba? Ee, yani çok komik oldu ya. Rush hour'a denk geldik. Tam bu işe gidiş ve işten çıkış saatleri tabii çok yoğun oluyor ya. Biz tam iş çıkış saatlerine denk geldik. O yüzden trafik çok kötüydü. Şimdi McDonald's'a gireceğiz tuvaleti kullanmak için. Bu arada da yeah.
McDonald's. I heard McDonald's.
Ee, bu arada da şey, arabayı şarj ediyoruz işte. Ele. Ben pişman oldum. <laughs> Baksana Phil nasıl mutlu. Bak.
Salak çocuk.
<laughs> Ben eve döneceğim. Şimdi bekliyoruz işte. Uzandık.
Oh.
Ah, keyfimiz yerinde.
Karıcığım.
<laughs> Arizona'ya vardık. Bu benim iki buçuk üç yıldır ilk defa e, Kaliforniya dışına çıkışım. Hiç eyalet dışına çıkmamıştım. Başka bir eyalete gitmemiştim. Ama bildiğiniz böyle Türk hamamı. Cayır cayır esiyor ya. Yani inanılmaz sıcak ve gördüğünüz gibi güneş falan da yok artık. Neyse şimdi arabayı şarj ediyoruz yine. Gidelim bir yerlerden bir tuvalet bulalım. Yiyecek bir şeyler falan da alırız. Bakar mısınız, insanlar bikiniyle geziyor ya.
It is hot.
Şaka gibi. Çok sıcak.
Yeah. It's really hot.
Sıcak. Çok sıcak.
Just like my little...
Sıcak. Daha da sıcak olacak bu gece. Evet, yiyecek bir şeyler bakalım da bari. Saat sekizi geçiyor. Hep domuz mu var ya? Aynen. Ee, ne yiyeceğim ben? Baby. Baby.
You want some of this stuff?
What did you find?
So it's cheese, um, and then cooked chicken breast.
Uh-huh.
I'm not gonna put it in the dipping sauce.
Yeah.
Cooked chicken breast.
Okay, but it's not for me.
Um, do you want some Greek yogurt?
I need to find food.
Okay. But do you want to pick up some snack? I mean, the only food I think that's here is like Wendy's. Um, unless do you want to? So, so we're in a town right now that's like, like, it's not that large. You know what I mean? So, um, we can find out.
Yeah, let's go to Wendy's then.
Okay.
Hiç bu kadar büyük Pringles görmemiştim. Baksanıza boyuna. Bulamadım ya yiyecek bir şey. Dandik dandik şeyler var hep.
I'm gonna get two waters in this. That's it. Teşekkürler.
Burası korkunç bir yer. İnsanları beni çok korkuttu. Neden bilmiyorum. Herkes iri yarı, sakallı. Zaten
Merhaba. Merhaba.
<laughs> hiç bu kadar şey arkadaş canlısı değiller gibi yani yüzlerine bakınca böyle asık suratlı falanlar.
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Yiyecek bir şey de bulamadık zaten doğru düzgün. İşte hamburger, tavuk burger bir şeyler yiyeceğiz. Hayatımda böyle bir sıcak görmedim ya. Hani Adana'ya falan da gitmişliğim yok. Ee, bir orayı duyuyorum çok sıcak diye. Yani akşam vakti cayır cayır esiyor ya. Ben ne günah işlemiş olabilirim acaba? Cehennemin dibine geldik ya. Allah gerçekten yaşayanlara sabır versin. İkinci duraktayız. Ee, arabayı şarj ediyoruz tek. İkinci durak mı burası diye? Bir, iki. Arizona içerisinde iki yerde daha duracağız. Daha sonra nerede duracağız? New Mexico'da duracakmışız. Hatta sabah altı on altıda New Mexico'daki ilk istasyonda olacağız. New Mexico'dan sonra Texas. Texas, Texas, Texas. Of, bayağı bir Texas'tayız. Burası neresi ya? Bu, bu eyaletin kısaltmasını bilmiyorum. Arizona rezalet bir yer arkadaşlar. Sakın gelmeyin. Çok sıcak. Ayrıca şey ya, insanları çok garip. Daha doğrusu ilk durduğumuz yerdeki, tam sınırı geçtiğimiz yerdeki insanlar böyle bir korkunçlardı. Herkes asık suratlı, çok iri yarı. Ee, bu, burası biraz daha iyi. Artık saatten mi biraz daha serinledi hava? Ee, bilmiyorum ama sanki insanlar da daha şirin gözüm, gözüme göründü gibi. Arabayı ben kullanmadığım sürece inanılmaz tedirgin oluyorum. Ben şimdi nasıl uyuyacağım?
Acayip panik oluyorum. Ve yol kamyon dolu. Bunlardan bir sürü var. Şu an Arizona'daki üçüncü duraktayız. Etraftaki yerler daha bir güzelleşmeye başladı. Biraz, birazcık daha medeniyet var gibi. <laughs> İlk vardığımız yer böyle korku filmlerinden fırlama gibiydi ya. Çok korkunçtu. Aşkım.
Aşkım.
My handsome driver.
I'm your chauffeur.
I am my chauffeur. Aa, güzel bir uyku çektik. Yani ben iki saatten fazla uyudum da son iki saattir Fil de uyuyordu. Aa, şey yaptık. Geçtik arkaya yattık ya. Yani yoruyor insanı. Her ne kadar hani sen kullanmasan da arabayı bir dikkat kesilmek zorundasın falan. Yorulduk yani. Bir de e, üzgünüm. Çünkü şey pazar günü öğleden sonra dörtteydi check-in saati. Fakat biz pazar akşamı gece yarısı varıyoruz ya.
Wow.
Yani on iki kırkta falan varıyoruz. Yani ilk günümüz gitti. Üç gün e, oda tutmuştuk Miami'de. İki gün kalacağız. Sonraki iki gün Florida'da başka bir yere geçeceğiz. Yani New Mexico'ya geldik. Sonunda Arizona'dan çıktık ya. Bela gibi yer, git git bitmiyor.
Go buy the food.
Hey. Lan çok tatlı şeyler var. Fiyatları yazmıyor mu? Oha, üç yüz dolarmış. <laughs> Aşkım. Baby.
Hi.
Brisket. Um,
I just want to taste some, some of yours. That's it.
good, right?
This one is pork.
No, no, no. There's no pork. The, the only thing that's pork is this sausage. Every this is beef. This is beef. Good, right?
Çok güzel.
It's delicious, right?
Bütün videolarımda hunharca yemek yiyorum ya. Don't trust government. I know that. But which government?
Yeah, yeah, yeah. Which government? Yeah. You should say like you should you, you should report it and say like, look at it.
You know what? I mean, you shouldn't trust any government.
No, I mean, like I said, yeah, I agree. The government works for the people, so the people should not be afraid of the government.
Yeah.
You want cheddar cheese, bacon, mushroom, and tomato.
Yes.
And you want um, pancakes with that, or hash browns, or toast, fruit?
Um, can I have fruit, please?
Okay.
Great.
All right. Do you need any hot sauce for that?
Um, yeah, can I have uh, can I have that on the side?
The, the salsa? Okay.
Yes, salsa on the side, please. Uh, thank you, thank you so much.
I'll get that in. Mm-hmm.
Texas'ta bir yerdeyiz şu anda. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. <laughs>
San Antonio.
San Antonio. Ee, Texas San Antonio'dayız şu anda. Houston'a doğru gidiyoruz. Ee, son durağımız olacak Texas'ta. Sonra Louisiana'ya gideceğiz. Louisiana'da da e,
So we're out of San Antonio and we're on our way to Houston.
okay. Ee, Houston'dan sonra da Louisiana'ya gideceğiz. Orada da iki durağımız var. Sonra Mississippi. How many stations in Mississippi? One.
I think it was I, it's two Louisiana, two, one in Mississippi, and I think like and then like five in in Florida.
Louisiana two. Uh-huh. One Mississippi two. <laughs> Yorgunuz ya. Acayip yorgunuz ve dün acayip sinir olduk. Ee, şöyle bir şey oldu. Şimdi biz yola çıktığımız zaman e, kırk saat otuz altı dakika gösteriyordu. Fakat on saat geçiyor, yirmi saat geçiyor. Hala kalan yol otuz altı saat, otuz beş saat, otuz dört saat gösteriyor. Biz dedik ki yani üç gün otel ayarladık Miami'de. İlk gününü zaten kaçırdık. İkinci gün gittikçe saat ilerliyor çünkü varış saati. İkinci günde gece yarısından sonra varacakmışız gibi görünüyor. Yani dedik gitmenin manası yok. Bir gün için Miami'ye gideceğiz. Ee, biz aslında Florida'ya Phil'in e, semineri için gidiyoruz. Ee, Saint Petersburg e, diye başka bir e, e, şehrine gidiyoruz. E, Miami sonradan çıktı, piyangodan çıktı. dört saat uzaklıktaydı. Ben dedim ki hani gitmişken oraya kadar dört saat araba kullanırız. Ben ne bileyim Tesla'nın haritası e, aşırı derecede yanlış veriyor varış saatini ki bir benzin istasyonunda başka bir Tesla'lı adam yanımıza gelip aynı sorunu yaşayıp yaşamadığımızı sordu. Onlar da aynı şeyi yaşamışlar. Varış saatini gösteriyor fakat o varış saati ilerlemiyor bir türlü. Kafayı yedik. E, dedik ki en son hani oteli bari bir gün uzatalım. Çünkü gideceğiz, yatacağız. E, zaten sabahına.
Yeah, pooped four times.
Hı?
Tesla pooped four times.
Four times what?
Yeah, Tesla pooped four times yesterday. I'm talking about the Tesla, right? About Tesla, right?
How is it? Did you like it?
I'm just kidding. I love you.
Did you like it?
Yeah, I mean, it's good, but it's like sugar.
I love it. Um, Bari dedik ki oteli bir gün uzatalım. Ee, Phil dedi ben seminere uzaktan katılırım, problem değil. İkinci gününe gideriz. Ama şu an e, harita biraz daha iyimser. Sadece ilk günü e, kaçırıyormuşuz gibi gösteriyor. Yani bugünü, bizim bugün dörtte check-in yapmamız gerekiyor. Bugünü kaçırıyoruz. Fakat yarın sabah sekizde varıyormuşuz gibi gösteriyor. Yani yarın kalacağız. Ertesi akşam kalacağız. Diğer gün uzatabilirsek eğer yer varsa bir gün daha uzatacağız. Sonra e, diğer otele geçeceğiz. Sonra da evimize ama artık daha yavaş gideriz. Daha dura dura, dinlene dinlene, uyuya uyuya gideriz dedik. Çünkü çok yorulduk ya. Acayip yorulduk yani. Hani zormuş cidden. Bir de bu aksilikler çok kötü oldu ya. Yani hiç beklemiyorduk biz böyle bir şeyi. Bir Miami göreceğiz diye. Değil mi aşkım?
Evet.
Right aşkım?
Evet aşkım.
Ay yerim senin suratını. Acı da burada da. Are you hungry? I hope.
Evet. Evet. Yerim.
Yersin aşkım, evet. <laughs> Allah'ım.
İçerim.
What did you say?
İçerim.
Türk oldu bu ya. İçerim. İçermiş.
İçerim.
Yerim.
Yerim.
Seni ye yerim. Of. Allah'ım. Allah'ım.
Go, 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 go.
Houston'a çok yakın bir yerdeyiz. Texas'taki son duraktayız aslında. Saça başa bak. Bir ilk güne bak, bir şimdiye bak. Öldüm ya. Acayip yorgunum. Ve dediğim gibi yani araba kullanmadığımız halde bu kadar yorgunuz. Bir de kullansak kesin kalırdık bir yerlerde ya, bir otelde motelde. Bu çekilmezdi yani bu kadar uzun yolculuk. Şimdi eczaneye geldik. Birkaç ihtiyacımız var. Onları alacağız. Bakalım. Sonra çıkacağız. Bu dediğim gibi Texas'taki son durak. Şimdi Louisiana'ya gideceğiz.
Ya.
Birdenbire yağmur bastırdı ya. Çok nem vardı havada. Acayip sıcaktı yani. Bir otuz saniye öncesine kadar çok fazla nemli ve sıcaktı.
Şimdi e, Florida... Neredeyiz biz ya? Louisiana. Ha. Bu Louisiana'da durduğumuz son duraktı. Ee, şimdi önümüzdeki eyalet Mississippi. Sadece bir kez duracağız orada. Sonra Florida. <laughs> Sonunda. Ama e, Florida'ya girmiş olmamız yetmiyor. Miami'ye gidene kadar yedi sekiz tane daha durak var. Maalesef çok var daha yani. on yedi saat falan var ya. Çok uzak. Ne yapalım, yavaş yavaş gidiyoruz işte. Yanlış yola girdik. Yanlış bir yola saptık. O yüzden e, Louisiana'da bir tane daha şarj istasyonunda durmak zorunda kaldık. Aslında direkt Mississippi'ye geçecektik ama öyle olmadı, uzadı. Ve az önce şarj istasyonundan ayrıldık. Yani New Orleans'tayız şu anda. Oradaki şarj istasyonundan ayrıldık. Daha beş dakika oldu olmadı. Kötü bir kaza var. <clears throat> Bütün yol tıkalı. Ambulanslar gidiyor. Bir de şurada küçük bir kaza olmuş. Phil iki saattir ona gülüp duruyor. Kazanın nesine gülüyorsa. Böyle kaldık burada yani. Çok aksilikler çıktı ya bu gezide. Florida'ya adımı attık. Bak bunun için gelmişiz. Orange County'de yağmur yağmıyordu. Buraya yağmur görmeye geldik. Allah'ım kaç gündür duş almıyorum. Halim perişan ya. Ve daha Miami'ye o kadar uzun bir yolumuz var ki. Çok uzun. Çok. altı yedi durak falan var herhalde. Filtre kullanmaya karar verdim. Korkunç görünüyorum. Korkunç görünüyorum. Yüzüme bakmaya tahammülüm yok yani. Varalım artık. Bitsin bu yolculuk. Dün yani moralim çok... Tamam, filtrem geri geldi. Rahatımıza çok düşkünüz biz. Hani gündüz ben araba kullanayım, gece o kullansın falan. Yok, gece uykumuz <laughs> geliyor. Direkt yatıyoruz. Araba kullanmak benim çok uykumu getiriyormuş. Ben bilmiyordum bu kadar uzun süre için. Phil'in e, seminerinin olduğu otele gitmemeye karar verdik. Miami'deki otele vardığımızda bir gün daha uzatacağız. Uzun yolun en kötü tarafı dışarıda tuvalete girmek ya.
Bunun bir çaresine bakmalı. Kamp tuvaletleri vardı böyle. Yani aslında kova bildiğin. Ama şey, onu nereye koyacaksın ya arabada falan böyle. Tam değiştiriyorsun poşetini falan ama tiksinç yine de. Şey yapamadım yani, elim varmadı onu almaya.
I mean, it's a chain restaurant, you know?
Yeah, I know that. There are Red Lobsters in California too.
And so, yeah. And so chain restaurants usually never, food is.
Son birkaç durağımız kaldı. Yemek için durduk Red Lobster'da. Burası Kaliforniya'da da var ama ben gitmemiştim daha önce. Çok merak ediyorum. Nasıl acaba? Phil dedi beklentini düşük tut, o kadar iyi değil yemekler ama. Bakalım. Ama Miami'den önceki son durak. Artık bittik yani. O kadar kokuyorum ki kendimden tiksiniyorum. Bu arada böyle bir yerdeyiz. Dışarıdan alışveriş merkezi gibi görünüyor ama sadece yemek alanı var. Birkaç tane restoran var. Ee, şu otomatlardan var. Ama tabii saat itibariyle hiçbir şey bulamıyoruz. Yani her yer kapalı. Dunkin' Donuts var. Orası açık fakat yani tatlı, sırf tatlı. Zannetmiyorum orada sandviç mandviç bir şeyler olsun. Bunlar da hep zaten dandik dandik abur cuburlar. Ne yiyeceğiz acaba çok merak ediyorum. E, tahmin ettiğim üzere e, Dunkin' Donuts'ta şey yok, yemek yok. Yani var ama kalmamış. Böyle sandviç mandviç bir şeyler hazırlıyorlarmış ama bu saatte tabii. İçecekten başka bir şey yok. Ben buradan hiçbir şey yiyip içmemiştim daha önce. Ice latte'si çok güzelmiş. Bayıldım. Onu söylemek istedim. Şimdi hmm, ya burada biraz daha bekleyeceğiz otele gitmeden önce. Araba biraz daha şarj olsun diye. Veya şu anda yola çıkacağız. Başka bir şarj istasyonunda durup öyle otele geçeceğiz. Çünkü otele sıfır şarjla gitmenin hiçbir <laughs> manası yok. Arabayı çektirmek istemiyorsak. Sürünüyoruz yani işte buralarda. Saat şu an on buçuk. Herhalde bir, bir buçuk civarı otelde olmuş oluruz diye tahmin ediyorum.
Geldik, inanabiliyor musunuz? Rüyada gibiyim. Şoktayım şu anda. Ve kalacağımız hep topu iki gün mü üç gün mü ne yani. Sonra bir de aynı işkence. Neyse artık tadını çıkaracağız. Yapacak bir şey yok.
Wow.
İnanamıyorum. Şu anda vardığımıza inanamıyorum. O kadar mutluyuz ki. Happy baby.
<laughs> Yeah.
Tired baby. <laughs> Acayip yorulduk ya.
Yeah.
Böyle ama saat what time is it? two? two A M?
It's uh it's two twenty-seven.
two fifteen. Ya iki buçuk. İki buçuk saat, iki buçuk. Yalnız oteli çok beğendik. Bayağı güzel. Çok büyük bir otel. Ah, şu an duş alıp yatacağız. Zaten tatilden tek beklentimiz buydu yani. Duş alıp yatmak, halimize bak ya. İyi bizi şey evsiz sanıp otel almamazlık etmediler. Şu an bizde saat üç. Ee, dört saat sonra kahvaltı var ama hani hiç zannetmiyorum böyle gidip kahvaltı yapabileceğimiz. Bence biz yarın akşamüstü falan uyanırız gibi geliyor.